Sevgili arkadaşlar, hepinize güzel bir gün diliyorum. Çok sorulan sorulardan birisi, daha doğrusu herkesin merak ettiği, işte yıl sonu yaklaştıkça emekli maaş artışları yüzde kaç olacak? E, emeklilerin maaşlarına herhangi bir refah payı gelecek mi? Enflasyon artışı ne kadar olacak? E, biz de zaman zaman enflasyon hesaplamalarından, yani daha doğrusu enflasyon tahminlerinden bu hesaplamaları yapıyoruz. Aşağı yukarı da e, yıl sonunda enflasyonun yüzde kaç açıklanacağı e, aşağı yukarı belli oldu. Çünkü hem orta vadeli programda hem Merkez Bankası'nın e, öngörüleri hem de e, değişik kurumların ekonomistler arasında yaptığı anketlerden çıkan sonuçlarda bakıyoruz ki enflasyon tahminleri yüzde kırk ile kırk beş arasında değişiyor yıl sonu. Bunun üzerine de e, bir e, tahmin yürütmek mümkün. Ancak bize bu sadece enflasyon e, tahminleri değil, şimdi iki bin yirmi dört bütçesinden sonra iki bin yirmi beş bütçesinde konuşmaya başladık. Meclise de geldi. Tabii bu bütçede birçok alana, özellikle de maaş artışlarıyla ilgili alanlara yeni kaynaklar aktarıldı. Bu kaynakların artış oranlarına baktığınız zaman aslında enflasyon tahminlerinin dışında da bir artış yapılması öngörülmüş gibi görülüyor. Birazdan onların detaylarına gireceğim. Ee, isterseniz önce bir şu enflasyon e, tahminlerine ve oradan çıkan enflasyon artış oranlarına bir bakalım. Sonra da bütçedeki bu refah payı nasıl oluşuyor ona e, hem detaylıca bakmış olalım. Yıl sonu enflasyon beklentilerinin işte yüzde kırk ile kırk beş arasında değiştiğini söylemiştik ama biz burada isterseniz orta vadeli programı, yani en düşük e, enflasyon tahmininin olduğu e, bu öngörüyü dikkate alarak buradan başlayalım. E, iki bin yirmi dört yıl sonu enflasyon tahmini orta vadeli programda yüzde kırk bir buçuktu. iki bin yirmi beş yıl sonu içinde yüzde on yedi buçukluk bir tahmin ortaya çıktı. Peki iki bin yirmi dört yılı e, sonu enflasyon tahminine göre enflasyon artışları ne olacak, ona bir bakalım. altı aylık enflasyon yüzde kırk bir buçuğa göre yüzde on üç kırk dört çıkıyor. S S K Bağkur artışı yüzde on üç kırk dört oluşuyor bu şekilde enflasyon artışı. Memurlardaki toplu sözleşme yüzde altılık ve Temmuz'da oluşan yüzde onun üzerindeki enflasyon farkıyla da yüzde dokuz nokta otuz birlik bir enflasyon artışı ortaya çıkmış oluyor. Ha, daha yüksek enflasyon tahminlerine göre baktığınız zaman da bu oranlar yüzde on üç ile on beş arasında değişiyor. Şimdi soru şu, enflasyon artışı mı yapılacak Ocak'ta, yoksa bunun üzerine bir refah payı konulacak mı? Veya bu memur artışı dokuz otuz birde mi kalacak, yoksa S S K Bağkur'la eşitlenecek mi geçtiğimiz Ocak ayında olduğu gibi? Bunların cevaplarını da biraz bütçedeki değişikliklerden çıkartabiliyoruz aslında. Şimdi tek tek onlara bir bakalım isterseniz. Ne olabilir? Refah payı nasıl gelebilir? Biraz onu değerlendirelim.
Evet, bütçede ki değişimlere baktığınız zaman özellikle memur ve emekli artışlarının işaretini verecek değişikliklere baktığımız zaman ilk değişiklik sosyal desteklerde görüyoruz. iki bin yirmi dört yılında sosyal desteklere dört yüz doksan yedi milyar lira ayrılmış. iki bin yirmi beş yılı için ayrılan kaynak ise altı yüz elli bir milyar liraya çıkartılmış. Ne kadar artmış diye baktığımız zaman yıllık artışta yüzde otuz nokta doksan sekiz olmuş. Bunun alt kalemlerine baktığınız zaman oranlar yüzde otuz sekizlere kadar çıkıyor ama genel sosyal desteklerdeki artış yüzde otuz nokta doksan sekiz. Peki bu ne anlama geliyor? Yani emekliyi ve memuru ilgilendiren kısmı ne? Sosyal destekler tamamen memurlara ve memur emeklilerine yapılan artış oranında e, artırılıyor biliyorsunuz her Ocak ve Temmuz ayında. Tabii bu artış, e, bütçedeki artış yıllık ve belki bunun içinde işte yeni e, sosyal destek alacakların sayısının artabileceği de öngörülerek bu artış yapılmış ama her halükarda baktığınız zaman az önceki tahminlerden önümüzdeki yıl yüzde on yedi buçukluk ya da yüzde yirmiye yakın bir enflasyon beklendiğine göre Temmuz ve Ocak artışlarını düşündüğünüzde memur maaş artışının yüzde dokuz nokta otuz biri geçeceği görülüyor. Biraz daha detaylandıralım. Özellikle kamu personeli için yapılacak artışlara bir bakalım. Dolayısıyla her bir kalemde göreceğiz ki yüzde dokuz nokta otuz birin ya da yüzde on üç nokta kırk dörtlük S S K Bağkur artışının üzerine bir refah payı gelmesi öngörülmüş. Şimdi kamu personeline bir bakalım. Kamu personelinin giderleri de her bir e, kurum için ayrı ayrı bütçede yer aldı. Ama biz toplamlarına şöyle bir bakalım. iki bin yirmi dört yılında kamuda çalışanlara işte sözleşmelisi, memuru, işçisi neyse iki trilyon sekiz yüz altmış altı milyar liralık bir kaynak ayrılmış iki bin yirmi dört yılı için, işte bu yıl sonuna kadar e, kullanılacak. Önümüzdeki yıl için ayrılan kaynak ise üç trilyon dokuz yüz on bir milyar liraya çıkartılmış. Artış oranı ne? yüzde otuz altı nokta kırk altı. Bu ne anlama geliyor? İki anlamı var. Bir, yıllık olarak e, kamu personelinin e, ücretlerinde yüzde otuz altı nokta kırk altılık artış yapılabilir. Ha, yüzde otuz altı kırk altı tam artışı göstermeyebilir. Çünkü yeni memur alımları var ama bir yandan da e, işte emekli olan memurlar var. Ama öyle gözüküyor ki yüzde otuzun üzerinde bir artış söz konusu. Peki Ocak'ta e, enflasyona göre hesapladığımız oran kaçtı? yüzde dokuz nokta otuz birdi. Öyle gözüküyor ki yüzde otuzun üzerinde otuz altıyı bulan bu artış oranı yüzde dokuz nokta otuz birin refah payıyla yukarı çekileceğini gösteriyor. Çünkü Temmuz'da da eğer yüzde on yedi buçukluk iki bin yirmi beş hedefi varsa daha düşük bir artış olacak. Ee, öyle gözüküyor ki Ocak ayında hem S S K Bağkur emeklileri hem de memur emeklileri için bir refah payı geliyor. Şimdi biraz daha detaylara devam edelim. Yine bütçede kaynak ayrılan bir başka kalem ise altmış beş yaş üzerinde olan, işte ihtiyacı olan vatandaşlara ödenen altmış beş yaş aylığı. Bildiğiniz gibi altmış beş yaş aylığı da aynen emeklilerde ve memurlarda olduğu gibi her Ocak ayında ve her Temmuz ayında arttırılıyor. Arttırılırken de artış oranı memurlara yapılan artış oranı kadar oluyor. Şimdi bakıyoruz tabloya. iki bin yirmi dört yılında altmış dört nokta bir milyar liralık bir kaynak ayrılmış. Bu kaynak iki bin yirmi beş yılında seksen sekiz milyar liraya çıkartılmış. Artış oranı ne? yüzde otuz yedi nokta yirmi sekiz, yani yüzde otuz sekize yakın bir artış. Az önce kamu personeline ayrılan kaynakta yüzde otuz altı otuz yedilik bir artış, e, görmüştük. Burada da otuz sekizlik bir artış var. Bu da işte belki altmış beş yaş aylığından, e, faydalananların sayısının artması da bunun içinde, e, sayılabilir. E, ve yıllık olarak düşünün bunu. Dolayısıyla yine Ocak ayında gördüğümüz o dokuz otuz birliğin üzerinde bir artış yapılacağının işaretini burada da görüyoruz. E, netice itibariyle bir refah payının ipucu burada da geliyor. Yani bu refah payı hem memurlar için olabilir, hem memur emeklileri için, hem de S S K Bağkur emeklileri için. Yine buradan çıkarttığımız sonuçlardan birisi de dokuz otuz birde kalmayacağı, S S K Bağkurlarla zam oranlarının da eşitleneceği yönünde. Biraz daha detaylara bakmaya devam edelim. Evet, iki bin yirmi beş bütçesindeki bir başka kalem ise sosyal ekonomik destek ödemeleri. Biliyorsunuz bu da işte ihtiyaç sahip, sahiplerinin çocuk, okuyan çocukları için, yaşı küçük çocuklar için ayrılan kaynaktan bahsediyoruz. Onlara her ay düzenli olarak ödemeler yapılıyor. iki bin yirmi dört için ayrılan kaynak on iki buçuk milyar liraymış. iki bin yirmi beşte bu rakam on yedi milyar liraya çıkartılıyor. Artış oranına bakıyorsunuz yüzde otuz altı. Şimdi toplam se-, e, sosyal desteklerin artış oranı yüzde otuzun üzerindeydi biliyorsunuz. Kalemlerde de işte yüzde otuz sekizlere kadar çıkan rakamlar gördük. Yani otuz otuz beş aralığında bir ortalama, e, düşünürseniz her halükarda bunlar da yine memurlara yapılacak zam oranında artacağı için her halükarda baktığınız zaman hani yıllık da olsa işte sayının artacağı da öngörülse yine dokuz otuz birin üzerinde Ocak'ta bir artışın yapılacağını gösteriyor bize. Dolayısıyla bir refah payı geliyor. E, kalem kalem incelediğinizde tabii bunun da devamı da var ama, e, buraya kadar konu herhalde anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şimdi, e, bu rakamları değerlendirelim.
Enflasyon rakamları üzerinden, daha doğrusu enflasyon tahminleri üzerinden yaptığımız hesaplamalarda ne çıkmıştı? S S K Bağkur için altı aylık enflasyon yüzde on üç nokta kırk dört, memurlar ve memur emeklileri için yüzde dokuz nokta otuz bir. Ama bütçeye baktık, memurlara yapılacak zam oranında artırılacak kalemlere baktık. Her birinde yıllık da olsa yüzde otuz sekizi bulan artışlar söz konusu. E baktığınız zaman da dokuz otuz birin yukarı çekileceği açıkça görülüyor. E, buradan şu sonuca e, ulaşabiliriz. Ya e, memur maaş artışıyla S S K Bağkur artışlarının eşitlenmesi e, öngörülmüş ya da her iki kesime de e, bir refah payı eklenmesi öngörülmüş. E, rakamlar bize şunu söylüyor ki Ocak e, artışlarının eşit olarak yüzde yirmiler civarında e, yapılabileceğini gösteriyor. Tabii önümüzde e, biz Ekim ayının enflasyonunu karşılayacağız Kasım ayında. Dolayısıyla dört aylık enflasyon oranı da ortaya çıkmış olacak. Sonra iki veri kalacak. Hepsini değerlendireceğiz ama bütçeden şunu söyleyebiliriz. Başlığı burada tekrarlayalım. Bütçeden bir refah payı işareti çıkmış oldu. E, rakamları değerlendirdik e, ama değerlendirmeye devam ediyoruz. Ocak'ta emekli maaş artışları ne olur sorusuna cevap bulmaya çalışıyoruz. Bizim tahminimiz işte yüzde on üç on beş aralığındaki enflasyon artışının yüzde yirmiler civarında refah payıyla tamamlanması yönünde. Ama bekleyip göreceğiz. Ee, daha veriler geldikçe sizinle e, bunları da paylaşmaya devam edeceğiz diyelim. Hepinize güzel bir gün e, diliyorum, sevgiler sunuyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.